İl Başkanı C H P'nin İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik ve yönetiminin görevden alınması sonrası geçici yönetimde yer alan Gürsel Tekin Sarıyer'deki C H P binasına gitti. Kaçıncı kez gidişi bu? Üçüncü gidişi. Bizim resmi il binamız burası diyor Tekin. C H P yönetimine de tepkili.
Şu andaki elimizdeki karar görevinizi yapın diyor. Yarın aksi bir karar gelmediği sürece biz bu karara tabiiz.
Görevimizin başındayız mesajı verdi. C H P lideri Özgür Özel'in çalışma ofisi ilan ettiği bina için resmi il binamız burası dedi.
Her gün bir bina tartışması. Oraya gidelim, buraya gidelim. Şimdi şu bina şu anda resmi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin il binası. Ama yarın değiştiği zaman yeter ki üstünde altı oklu amblem olsun. Türkiye'nin neresinde olursa olsun gider orada çalışmalarımızı yaparız.
C H P İstanbul İl Yönetimi'nin görevden alınması sonrası mahkemenin görevlendirdiği Gürsel Tekin bir kez daha Sarıyer'deki parti binasındaydı. İşimizi engellemeye çalışıyorlar dedi.
Elimizdeki karar bizim buradaki kısa süre içerisinde yapmamız gereken görevle ilgilidir. Galiba biz büyük bir suç ortaklığını bozuyormuşuz gibi geliyor bu bana. Çağrı heyeti şu anda yapması gereken işi maalesef arkadaşlarımız engellediği için yapamıyoruz.
Gürsel Tekin sürekli polemiğe çekildiğini savundu.
Sürekli polemiğe girelim derseniz birçok arkadaşımı da üzerim, üzmek istemiyorum. Rica ediyorum sizden. Ne istiyorsunuz arkadaşlar? Biz aziz insanlara yenilmeyeceğiz. Nokta.
Ve Gürsel Tekin'in C H P binasına kimlerin girebileceğine ilişkin emniyete liste verdiği iddiaları. Tekin bu iddiaları yalanladı.
Küllen yalan, benim hiç liste misteyle ilgim yok. Arkadaşlarımız gelemediği için binanın temizliğini arkadaşlarımız yapmak için o listeyi vermişler. O da benim bilgimin dışında kardeşim.
Gürsel Tekin binadayken bu kez C H P Genel Başkan Yardımcıları Özgür Karabat ve Suat Özçağdaş kapıda göründü. Burada kanunsuz bir işgal var dediler.
İl başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, parti üyelerimiz ve yurttaşlarımız maalesef buraya girme hakkına sahip değiller. Valilik tarafından kanunsuz bir işgalle karşı karşıyayız.
İl binası Bahçelievler'de. Dolayısıyla bir tedbir alınması gerekirse oraya tedbir alınması gerekir. Sanki bir şeyi bekleme havasındalar.